Altköylüler. Altköy deyince Refahiye'nin en büyük köyü, geçmişi en derin köylerimizden bir tanesi. Hakikaten ben Yavuz Canikli, önce kendimi tanıtayım. Gölüksün Aşağı Sütlü köyündenim. Köye giderken birileri bizim köyü sorarlarsa Altköy var ya Köroğlu'nda, hemen Altköy'den sola dönüyorsunuz Çatalçam diye. Altköy aynı zamanda bizim köyün adresini de tarif edebildiğimiz bir köydür. O kadar önemli bizim için. Bölgesel olarak Refahiye'nin en güzel mekanlarından birisi. Başkanım burada dernek yerlerinden bahsetti. Refahiye Kültür Dayanışma Derneği'nin yerinden bahsetti. Ben inanıyorum ki Altköy ve Altköylüler Refahiye Kültür Dayanışma Derneği'nin yerinden daha iyi yere layıklar. Bu ha İzzet Paşa'da olur, Talat Paşa'da olur, Ok Meydanı'nda, Çağlayan'da olur. Bir ara başkanımla biz sohbet etmiştik. Burada gene bizim Altköylüler bu tarafta çok. Mesela bu Çakmak Ataşehir civarında çok güzel mekanlar ve zeminler var. Bir arazi arsa tahsis edilirse bir köy burası. Biz Refahiye Derneği'nin 125 mahalle köyünü topladığımız zaman etkinlikler yapıyoruz. Bugün de Allah rahmet eylesin köyümüzde bir cenazemiz varmış. Bir kısım arkadaşımız oraya gitmiş. O halde dahi böyle bir salonu doldurabiliyoruz. Buna Refahiye Derneği'nden daha büyük bir mekan, daha güzel bir yer lazım diye düşünüyorum ben. Bizler de başkanımla beraber çalışmaktan mutluyuz, memnunuz. Daha önceki başkanımız Murat Karaca Bey'le beraber çalıştık. Soruyoruz arkadaşlarımız ama bugün burada yokmuş. Aydın Sarıca Bey herhalde cenazeye gitti, gelmedi. Çok eskiden beri dernekçilik noktasında bize katkısı olmuş, Refahiye Derneği'ne katkısı olmuş bir arkadaşımızdır. Gene muhtarımız Cafer Koç, ben Üsküdar'da belediye meclis üyeliği yaptım. Beraber çalıştık. Zaman zaman ihtiyaçlarımız oldu, yardımcı oldu. Harun Cömert, Üsküdar Belediyesi'nde eskiden başkan yardımcılığı yapmış bir arkadaşım. Şu anda gene meclis üyesi olarak devam ediyor. Altköy'ün kolları çok uzun. Yani Refahiye'de uzun olduğu gibi İstanbul'da da uzun. Her ilçede, her yerde. Aydın Sarıca biliyorsunuz Çekmece Belediyesi'nde birim müdürlüğü yapıyor. İnşallah Altköylüler gençliğiyle, yeni nesiliyle, büyüklerimiz zaten etkin ve saygınlar. Refahiye'nin her yerinde her zaman ismi bahsedilen insanlardır. Bizim de kısmımız vardır. Rahmetli Eyüp amca abimin kayınpederidir. Kısmımızdır aynı zamanda Altköy. Biz Altköylüleri her zaman sevdik, saygıyla andık. Büyüklerini ahirete intikal etmiş abilerimiz var. Bizim derneğimizin Başkanlarından rahmetli Ömer Vatan Başkanımız var. Kendisini rahmetle anıyorum. Hakikaten Refahiye Kültür Dayanışma Derneği'nde iz bırakmış bir arkadaşımızdır, abimizdir, büyüğümüzdür. Refahiye Tüketim Kooperatifi var idi. Refkop diye. Biz onu beraber kurduk. Ben onun başkan yardımcılığını yaptım. Daha sonra bizden sonraki arkadaşlarımız devam ettirdiler. Çok netice alamadık. Altköy Refahiye için hakikaten olmazsa olmaz bir köydür. İnşallah bu dönemde de bizim de 27 Ocak'ta kongremiz var. Bir Altköylüyle beraber çalışmak isteriz. Eğer ki Altköylüler uygun görürlerse. Dernek yönetimimizde bir arkadaşımızın olmasını isteriz. Başkanımızla o konuda birazcık istişare ettik. Uygun görürse bir arkadaşımızla da beraber çalışacağız diyorum. Ben herkesin, bütün Altköylülerin, gençlerin, büyüklerimizin bayramını tebrik ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.